Evet arkadaşlar, Başkent Oto Ekspertiz'den herkese merhaba. Aracımız bize geldi. Aracın satan arkadaş da söylenmemiş herhalde, bazı şeyler var. O da bilmiyormuş daha doğrusu. Biz araca baktık. Aracımızın sağ ön kapısı değişik. Şuradan. Zaten buraları oynamışlar hep. Aracımızın sağ ön kapısı değişik arkadaşlar. Aracımızın airbagleri açık. Şuradan gözüktüğü şekilde direnç atılmış. Emniyet kemerlerimiz dirençli arkadaşlar. Yan kelebek airbaglerimiz patlak. Sarılmış. Şu şekilde görüyorsunuz. Şu şekilde. Şöyle. Arka kapımıza söktak işlemi yapılmış. Arka kapımız sökülmüş. Arka kapımıza söktak işlemi yapılmış. Arka kapımız orijinal. Alttaki cıvataları da açılmış arkadaşlar. Üstlerine boya sürülmüş tekrar. Belli olmasın diye. Şimdi size maşbeli göstereceğim aracı yukarıya kaldırdığımda. Bu arada aracımız sağ yanı komple boyalı. Arkadaşlar buradan maşbel kesilmiş bu şekilde. Ve bu şekilde buradan kesilmiş kaynak işte bu şekilde. Maşbeli değiştirmişler. Aracı satan arkadaş hasar sorgulaması yaptığında araçta hiç hasar kaydı çıkmamış. Biz gönderdik hasar kaydını. Araçta on sekiz bin lira hasar kaydı çıktı arkadaşlar. on sekiz bin lira araçta hasar kaydı bulunuyor. Bundan, bundan satıcının da haberi yok. Kendisi de bilmiyor. Kendisine de söylememişler. Her arkadaşlar aracın sağ ön şase uç kılıç sacı da ezik. Göründüğü gibi. Araç airbagleri açmış.
Evet abi. Gel abi şu iç kısma doğru. Tampon demirin olduğu bölüm. Oralar hep ezik. Aracın farları tamirli. Arkadaşlar normalde bu aracın ön jantı. Sağ ön taraftaki jant. Bu sağ öndeki jant sökülmüş. Sol arkaya takılmış. Yani görüyorsunuz kazanın izlerini. Kazanın izlerini görüyorsunuz arkadaşlar. Başkent Oto Ekspertiz'den herkese iyi günler dilerim.